Yaz ve bahar sezonlarını T A'in ardından ikinci sırada bitirmeyi başaran A H Q, Garena bölgesel elemelerinde S F beş karşısında üç sıfırlık galibiyetlerinin ardından Dünya Şampiyonası biletini almayı başaran ikinci Garena takımı oldu. Orta koridor oyuncuları Westdoor, turnuva boyunca dikkat edilmesi gereken süper yeteneklerden birisi olarak ön plana çıkıyor.
Ultisini açtı. Ama A H Q takımın hasar o kadar yüksek ki yani tutamaz duruma geldi. Bu arada bir yandan Mako'yu diğerlerinin arasına atladı. Vayne aralarını sıkıştırdılar, düşürdüler. Alistar düştü, üzerine Kha'Zix düştü. Oradan çıkmaya çalışıyorlar. Lulu'nun peşinden gitmeye devam ediyorlar. Sıçramasını kullandı. O ultisini kullandı şu anda Optimus'un üzerinde Fizz. Oradan çıkabilecek mi diye bakıyorum. Canı çok azaldı. Zonya'sını kullanmak durumunda kaldı. Zonya'sını kullandı. Orada tutan bir çok güzel oyun oynuyorlar şu an. Jinx düştü, Jayce düştü. Üzerine Kha'Zix düştü. Hala Fizz ayakta. Hala yaşamaya devam ediyor Lulu'nun ultisiyle birlikte. Aralarına dalacak şu an T S U'yu doğru düşecekler.
Su da düşecektir.
Su da düştü.
Ofansif. Hem biraz büyü direnci demiş, hem biraz zırh demiş. Ve üst koridordan artık A H Q ekibi
O şu anda araya girdiler. Fizz'in üzerinde Lulu'nun ultisi var. Onu oradan çıkartmaya çalışıyorlar. Jinx düştü, Lee Sin düştü. Üzerine Jayce'i düşürüyorlar. Kha'Zix'in ve Leon'un canı çok az diyememek kalmadan inanılmaz bir hasar var.
inanılır gibi değil ya. Olamaz.
O söylediğimiz gibi yani düştü. Kha'Zix de düştü. Katliam. Katliam. Bu oyun bitti.
İnanılır gibi değil. A H Q arkadaşlar, e, Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanan ikinci takım oluyor.
Bu oyun bitti. Teslim olsunlar. Yani
Güneydoğu Asya Ligi, e, Garena Premier Lig'de üç sıfırlık net bir skor. Fantastic Five ekibine karşı.
ne oldu?
E,
Totemim tuttu.